Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün Minecraft Survival serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet, şimdi
Hayır, Mafya iki oynuyoruz şu an salak.
az saçmalama da. Her neyse, biz video dışındayken evleri genişlettik, böyle bir şeyler yaptık. Kullanıyoruz falan, şurası fırın yeri. Çok maden çıkarsa falan hani eritiriz diye.
Ulan fena lag var bende.
Abi bende hiçbir şey, hiçbir sikim yok.
Ben madene iniyorum ha.
Tamam.
Az bir de torç ışık var mı torç?
Tamam bekle abi, ben şunları.
Ulan ben yerimden hareket edemiyorum bazen.
Sende bir sıkıntı var da.
Ya ben de çok ben de internetim çok internetimde çok lag var.
Abi ben odun avına.
Chest'i açamıyorum. Az bana şey verin, ışık taşı. Işık taşı diyorum ya.
Ne? Meşale.
Meşale. Bana da biraz meşale verin.
Tamam.
Hiç meşale de yok ki. Hayır buna değil, şuna bakacağım. Oha lan.
Bir dakika geliyorum.
Altın bu.
Ay neler var neler burada. Abi meşale yok mu hiç?
Bir tane buldum. Onu da aldım kaçtım. Oha.
Abi ben buldum birkaç tane. Sekiz tane buldum.
Şöyle odamın ortasına koyayım da odamda ışık yok lan. Heh. Odamı ben biraz daha büyüteceğim. Üç, üçüncü katı çıkaracağım.
Oğlum hayvan yetmiyor mu?
Ne yapayım lan, canım sıkılıyor. Madene de inmek istemiyorum.
Tamam.
Torç atın, ben ineceğim de madem.
Tamam verdim. Abi ben odun avına.
Aa, Rus odunu buldum.
Ben videonun ortasına çıkabilirim belki.
Tamam.
İşim var ya. Çıkmam gerekiyor da.
Lan geçsene.
Ulan vurmasana bana.
Tamam Yavuz'un madene, ben oduna, sen de yemeğe çık. Bu bölüm tarla yapacağız.
Yemeği, yemeği nasıl çıkacağım ben? Ben yemeği nasıl çıkacağım?
Tamam yemeğe girsen. Yemeğe gir.
Neye gireyim?
Yemeğe.
Aha az siktir. Kaç lan? İki tane skeleton, iki tane zombi var şu an benim olduğum yerde.
Skeleton mu?
Ananı sikeyim. Skeleton. Skeleton ne?
Skeleton.
Geri zekalı.
Bekle abi bir dakika, az ben bir tane ayar, ayar yapıyorum.
Ölüyorum, ölüyorum.
Bekle. Şu an sesim iyi mi?
İyi.
İyi. Ben onları öldürmeye gidiyorum.
Tamam. Abi ben şurada domuzlara tecavüz ediyorum. Sonra aç.
İp var mı lan hiç?
Ne?
Anam Allah. Skeleton var. İp var mı? İp, iple ok aldı. İple ok var mı?
Bilmiyorum ki. Örümcek kes de ip bulursun.
Oğlum ta şeye indik lan.
İp var mıdır?
Yani şu kırılmayan yer neydi?
Bir tane
Yani kat, katman kayası. Ay hıçkırı tut, tuttu ya, lanet
Aynen kayasına.
buldum.
olsun ya. Hiç sevmiyorum.
Diamond çıkmadı hiç.
Tamam buldum.
Ay benim Viper çekesim geldi lan. Sırayla çekerim yakında.
Ya, parkurda gelir yakında işte. Ama ya bizden...
Abi.
Aa oğlum katman kayasını gördüm.
Tamam işte. Oralarda elmas çıkar.
Çok normal.
Of. Abi ben de şimdi bir stek olunca ağaç avından çıkacağım. Daha doğrusu ağaçtan da. Her neyse. Her neyse. Her neyse.
Kanka bir şey soracağım.
Efendim.
Şey yapabiliyor mu ya? Ok.
Ne?
Yayı yaptım da ben ok yapabiliyor mu?
O şey lazım. O siktir.
Ne lazım?
Bekle. Şey. Bende iki tane ok var da çakıl taşıyla oluyor. Demirli oluyor mu diye hatırlamıyorum da herhalde oluyordu demirde de.
Oğlum katman kayasından bir hiçbir şey yok ya.
Aynen.
Of. Diamond çıkmayacak gibi.
Çıkar ya, sıkıntı yok. Olmazsa demire kalırız. Aa, demir hayvan gibi var bir stek yaptı. O yönden çok şanslıyız. Umarım sesler düzeldi.
Gel bana kill çeksene.
Kim mi?
Hmm.
Yavuz Altı Özcan Altı Abi kendimi öldürdüm kill Yavuz Özcan. Sen, sen de çekebiliyorsun kill yazın ya.
Yetkiniz yok diyor.
Bekle. Vereyim bekle. Tamam şimdi yaz. Bu arada gratis server'a teşekkürler. Onun sayesinde yapıyoruz server'ı.
Ne sayesinde?
Şey gratis server.
Gratis server ne?
on iki saatlik server kuruluyor da iki gigabayt mı iki yüz elli megabayt mı ne öyle bir şey bilmiyorum.
Bedava mı?
Aha, ama iki saatlik oluyor. Ay sende kaç tane ok var? Ha, gerek yok oku ya.
Ben yayı yaptım da ondan.
Skeleton kes de ondan ok düşürürsün. Abi.
Buraya chest mi sakladın?
Ya git şuradan lan. Oğlum git. Özel chest.
Mal mısın aga? Bir kalbim bıraktın.
Pardon lan. Allah Allah. Özel chest yapıyoruz ona geliyor. Al işte ha.
Adamın bak, adam her taraf her tarafını açmış özel chest'in.
Ah. Ama onun odasında neler vardı neler, hayvan gibi oluyor anasını satayım.
Hiçbir şey yok lan odamda.
Ama benden büyük senin oda.
Bakayım. Hiçbir şey yok.
Siktir.
Evet yok hiçbir şey.
Ara sıra lag girebilir. Böyle hep beraber.
Ölüyor. Oluyor zaten öyle bir şey.
Ara sıra ama. Ay ben kurmadım.
Ben ava çıktım da bir şey yok.
Tamam.
O o o. Ay bu kadar ağaç yeter. Hatta fazla bile toplamışım ben. İki stack toplamışım. Her neyse şimdi hayvan arayalım. Çünkü yemek olacak. Ha, bu hayvana gerek yok. Tarım zamanı. Tam tarım yapacağız. Aynen. Tarım. En iyisi ekmek yaparız. Daha hayvan arayacağımıza. Sonra da hayvanları birleştiririz falan. Uf. Lan şey mi düştü? Yok. Üç tane. Şu an üç tane hiçbir şeyime yaramaz. Rahat on tane lazım bana. Çok iyi olacak. Ay hiç öyle beşli falan.
Siz neredesiniz?
Direkt alacağım. Ben şu an
Yiyecek var mı lan? Ha, varmış, dur bende varmış.
tohum topluyorum ben. Tarım için. Zaten sadece buğday yaparız. Öbürleri gerek.
Canım niye yükselmiyor lan benim?
Yemek ye.
Yedim, yükseliyormuş, tamam.
Tam sıçma. Sallıyor ya.
Ben öbür madene bakıyorum.
Tamam herkes ayrı bir madene gitsin de belki öyle şey yaparız. En son
Oğlum bende kazma yok lan, bir saniye. Bende kazma yok.
al işte. Ay, kazmasız nasıl gidiyorsun sen madene?
Unuttum lan, Allah Allah. Uzatma. Şu merdivene bakar mısın? Çıkamıyorum merdivenden. Tahta bağlı.
Oğlum şey olmuştu. O yüzü demir bulmuştu o merdivende kırmıştım. Yoksa bir kırmam nedensiz yere.
Ya bırak sana merdiven yapıvereyim ya. Merdiven kölen olsun Allah olsun.
Tamam.
Bak.
Kaç tane oldu? on tane. Tam istediğim gibi. Şimdi evi bulalım. Kolay aslında zaten.
T P'len bana.
Yok oğlum ya. Tepelenmeyin. Yasak olsun. Sadece çok önemli durumlarda. Ne olacaksa önemli. Neyse giderken toplayayım önüme çıkanı. Aa, aslında da böyle olmaması lazım. Normal ağaca nasıl desem normal yönelmemiz, yönelmememiz lazım. Önümüze çıkarsa.
Bir şey diyeceğim. Size iyilik yaramıyor.
Efendim. Ne oldu?
Premium çek bunlara iyilik yani abonelere iyilik yaramıyor. Premium çekilişi yapıyoruz. beş dislike geliyor ya.
Aynen oğlum.
Ya geç şimdi Hunger Games altıya attık. Orada full demir falan olduk.
Aynen.
O kadar iyi video çıktı. Ee, kaç dislike? üç like, iki dislike gelmiş. Bu ne ya?
Aynen oğlum.
Abi, çekemezlik yapmayın.
Aynen. Ne kötüyse onu söyle.
Alın size yaptım merdiveninizi, güle güle kullanın.
Tamam lan. Tamam ulan.
Kemal, neredesin Kemal sen?
Ben şu an tohum topluyorum önüme çıkan tohumları.
Zaman aşımına uğradı bağlantı.
Senin internetine sokayım.
Öldüm.
Komşudan internet bağlanırsan olacak bu hırsız.
Şuna bak, basamak bile koyamamış.
Ay komşunun internetini ne bok yemeği kullanıyor?
Kemal neredesin sen?
Modemim bozuldu lan.
Mal işte. Nasıl bozmayı becerdin?
altı yıllık modem yandı, yapacak bir şey yok.
Kemal neredesin?
Bırak da yansın, ben şu an geliyorum eve doğru.
Arkadan şarkı sesi geliyor mu lan?
Ne?
Evet geliyor.
Arkadan azıcık bir şey geliyor.
Bana gelmiyor.
Şey yemeyiz.
Aynen.
Aynen.
O kadar.
Aa buldum lan evi. Bulamam diye düşünüyordum. Bu ne lan?
Gel gel.
Değişikmiş evimiz.
Neredesin sen?
Geliyorum ben.
Aa. Beyler ben iki dakikaya, iki dakikaya geliyorum.
Bize hayvan gibi odun buldum. Tamam. Bekle ya, şu odunları bırakalım, sonra tarıma başlayalım.
Evet.
Bırak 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 bırak. Bunu da bırakın. Siktir. Bırakalım hepsini, onu bırakmayalım.
Diamond kılıcı nereden buldu lan o? Diamond buldunuz mu siz?
O iki tane diamond buldu. Mola yapma dedim. Kazma yapacağız dedim. Tutamadım sabah. Ben bulsaydım yaptırmazdım da o buldu işte. Yoksa yaptırır mıyım ben gereksiz kılıç için? Elinde sonunda öldürecek çünkü.
Aynen.
Oo. Elma lazım.
Çabuk. Kemal kaç dakika oldu video?
on dakika falan.
Tamam on, on beş on altıncı dakikalarda kapatırız herhalde. Çünkü benim çıkmam lazım ama istiyorsanız siz devam edersiniz.
Gerek yok o zaman, biz de çıkarız. Fazla olur zaten.
Aynen geçen yirmi altı, yirmi altı dakika video attık. Bir şey olmadı, bir şey oldu yok yani. İyilik yaramıyor.
Aynen.
Bir de yüz elli abone olursak bir premium çekilişi daha olacak, haberiniz olsun.
Aynen. Oo bir dakika şimdi. Odun alacağız. Çapa yapacağız çünkü. Çapamızı yapalım. Sonra kovamızı alalım.
Oğlum bunun interneti
Sikildi. Aa, bunlar da bitmiş.
aa,
kırk dokuz, kırk dokuz tane demirimiz var. Bayağı maden yaptık da hiç elmas bulamadık. Her neyse, kovamızı alalım.
şu tek bir
Su kovası. Koy şuraya.
o tarım o tarım yapıldıktan sonra video biter herhalde.
Aynen. Ay ben dış kapıyı kapatalım şunları da. Ha. Ay yağmur yağıyor. Yağmasın. Kasıyor sonra.
Ya bundan sonra sık sık videoda gelmeyebilir. Şimdi okullar başlayacak zaten.
Aynen.
Çok sıkıntı olacak okullar başladığı zaman.
Tamam.
Yani hafta sonu ben zor hafta sonu girerim. Hafta içi girerim ama zamanımı video çekmek için yani zorlarım. <laughs> Giremeye çalışırım hafta içi.
Aynen.
Hafta içi bir gün video gelebilir. Hafta sonu hafta sonu iki hafta sonu zaten iki günde video atarız.
Dur lan. Ben şey al.
Ondan yani sıkıntımız olmaz. Yani hafta sonu iyi, iyi değerlendirmemiz lazım.
Yani.
Çünkü hafta içi video atamayınca izlenmeler artar ya da aboneler artmayabilir, yani azalabilir.
Aynen. Aynen.
Bir de arkadaşlar e, yüz altı abone vardı premium çekilişini yaptığımızda gördüğünüz gibi.
Aynen.
Şimdi şey e, ne oldu?
Yüz iki oldu hemen.
Şimdi kaç abone var? Şimdi yüz iki abone var.
Ya ben o iyi vazgeçmeyenlerden teşekkür ederiz de. O vazgeçenler siz kazansaydınız sanki bir şey... Yani siz kazansaydınız yine herkes olacaktı da.
Ya, ya kazanmayan adam bile yani şey e,
Aynen, abone olmaktan vazgeçmiyor.
aynen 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 öyle. Kemal'in dediği gibi
Bilmiyorum.
vazgeçmiyor yani. E, bir de hile diyenler oldu. Kemal orada arkadaşla konuşuyordu. Hile yoktu.
Aynen ay, ay hile olsaydı belli olurdu zaten.
Hile, hile olsa belli olur zaten. Ha, bir de evet doğru dedi bazı kişiler. Orada şey böyle alfabeye göre ama orada A ile başlayan illaki biri vardı. Gidip E ile başlayan
Aynen aile baştan bir sürü kişi vardı.
ondan dolayı biraz saçma oldu. Bundan sonra o siteden yapmayız biz de, istemiyorsanız zaten.
Tamam. Ay daha da çocuğun hakkını yemeyeyim dedim.
Aynen, daha geri alamayız zaten biz.
Yani.
Ya arkadaşımız bunu geri almayacağız.
Aynen yenisini yaparız.
Ee, bir de bir ara e, hep birlikte yani Hunger Games falan oynayalım ya da başka bir şey yapalım.
Aynen. Her şeyiniz varsa pireniz.
Piresi olan zaten biz de e, Facebook sayfasının altta videonun altına atarız. Oraya mesaj atsın. Ya da Facebook kullanan ya da Skype.
Aynen.
Skype'ı da yazarız.
Aynen Skype'den zaten çekeriz de Skype kullanan eklesin.
Oraya da.
Kemal W A S'de. Bilmiyorum, eskiden bulmuştum.
Aynen, benimki de teknik destek yetmiş yedi. Teknik destek yetmiş yedi benimki de. E, hiç büyük harf yok.
Yani hiçbir şart falan yok. Pireniz olsun çekeriz yine. Zaten video çekmeye yer arıyor.
Aynen. Aynen.
Ay bir dakika.
Neyse Kemal kanki burada kapatalım istiyorsan, ben çıkıyorum çünkü.
Hadi görüşürüz, bay bay. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde tarımı tamamlarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.